Bülent Bey. Bakın biz şimdi bir haftada bunu çözdük.
Başkanım, Bülent Bey
Şu anda bugün gelip Taşdelen'de isteyen herkes ruhsatını alabilir artık.
parsel bazlı mıymış başkanım?
Evet.
Açıklama geldi mi?
Parsel bazlı. Bakın biz bugüne kadar KPSS sınavından bize sadece 11 tane memur geldi. Onun dışındaki tamamı eski elemanlarım. Eski arkadaşlarım. Hepsinden memnunum. Allah hepsinden razı olsun. Hiçbir problemim yok. Hiç ayrımcılığım falan da yapmadım. Bak herkesten müdürümüz var bizim.
Gene Allah nasip ederse.
İşte 11 tane anaokulunu bitirmiş olacağız. 7'sini teslim ettik. Onu da inşallah Çamlı'da böyle bir bağış okulu, bir bağış ilkokulu inşallah kazandırmış olacağız ki bununla beraber 4 tane de okulumuzu bu süre içinde, 3 yılın içinde kazandırmış olacağız. İşte anaokullarımız ortada, sağlık ocaklarımız ortada. Bir de ağız ve diş sağlığı hastanesini yaptık, bitirdik. Biz her şeyiyle yaptık, teslim ettik. Şu anda içindeki aletlerini ve doktorları İl Sağlık Müdürlüğümüzden bekleniyor. Onlar da inşallah geldiği zaman o hastanemizi de açmış olacağız ki bu da ilçemizde ciddi bir sorun, ciddi bir sıkıntısını böylelikle hep beraber aşmış olacağız. Hastanemizin inşallah temelini atacağız. 150 yataklı tam teşekküllü bir devlet hastanesi Çekmeköy'e kazandırıyoruz. Bunun da finansmanı, her şeyi hazır. Ve yine il özel idaremizin Çekmeköy'e yaptığı 5 tane okulumuz, bir tane sağlık ocağımız ve inşallah bu 1-2 ay içinde başlayacağımız 7 tane muhtarlık. 34 milyon liraydı Çekmeköy'ün bütçesi 2009 yılı sonu arkadaşlar. Biz bu sene 102 trilyon yaptık. 2010'da 80 trilyon gerçekleştirdik. Tabii arkadaşlar yine Haşim Bey'in dediği planlarla alakalı. Biz tabii bölgemizde şu anda sadece Alemdağ'ın tamamında plan yaptık. Bir de Ömerli 3 etaptan oluşuyor. İlk etabı yapıldı. Planları biliyorsunuz Büyükşehir Belediye'miz yapıyor. Yani planların 5000'likleri ki odur zaten asıl plan. Bunu Büyükşehir Belediye'miz yapıyor. Bize gönderiyor. Biz ona uygun binlik yapmaya mecburuz. Çünkü binliğimizin de tekrar onaylandığı merci Büyükşehir. Yani ilçe belediyelerinin hiçbir tanesinin plan yapma yetkisi yok.
Bakın Allah yine ömür
Ömür verse yerel seçimler göreceksiniz, göreceğiz. Rabbim tabii nasip ederse. Orada da bir tane kaçak yapılaşma görmeyeceksiniz. Yok arkadaşlar, biz kaçak yapı yaptırmadık diye bize oy vermeyecek kardeşimden Allah razı olsun vermez. Hiç öyle bir derdimiz yok. Kaçak yapı yaptırıp da bu şehirde belediyeyi kazanamayan, değil mi? Gördük, görmedik mi? Biz yaptırmadık, işte nereden nereye getirdik?
Çok partimiz
Alemdağ bölgesinde şu anda yaptığımız plan, yani Büyükşehir Belediye'miz yaptığı plan çok muazzam bir plan. Oranın değerini %100, %200 artıracak bir plan. İşte 2000, bundan 3 yıl evvel Değil mi? 3 yıl evvel o bölgede 100 lira, 150 lirayken arsa şu anda 800 lira, 1000 lira. İşte üniversitenin oraya gelmesi, o bölgelere gelmesi bir anda işte 1'e 100, 1'e 200 değerlerin artacak kadar değerlendiler. Ve biz arkadaşlara diyoruz, arkadaş planımız bütün her yerde var. Şu anda Ömerli'nin de ilk kısmı zaten ağırlıklı, diğerleri köyler şu anda. Oranda şu anda Büyükşehir'de planlar askıya asıldı. Orada da inşallah yani önümüzdeki 3-4 ay sonra inşallah en geç Mayıs gibi orada da yapılanmanın, inşaatın başlayacağını hep beraber göreceğiz. Ha, gel arkadaş ruhsatla inşaat yap. Kusura bakma. Hiç bizim bu konuda tavizimiz yok.
Ömerli
Bizim sonuçta inşallah yani Ömerli derken bizim Ömerli'de aslında bu dönemde yapılan hizmetler Ömerli hayal bile edemez.
Ayrı ama hastalık ayrı bir şey başkanım.
Yo işte ona da geleceğim hani Ömerli yo yani bakın şu anda bizden Ömerli seçim dönemi bir tek şey istiyordu.
Tabii onu söylüyorlar yollar falan.
Başkanım şu çıkışımızı yap, başka hiçbir şey istemez. Elhamdülillah bakın gidiyorsanız görmüşseniz Ömerli'nin o kavşakları. Bakın Ömerli'de şu anda bizim sınırlarımız içinde dere islahlarını bitiriyoruz desteğiyle. Yani görmeyen kardeşlerimiz gitsin görsün. Hakikaten muazzam bir alan oluyor orası. Ve şu anda da DSİ çalışmayı bitiriyor ve bizler de planlarda büyükşehirimiz oraları inşallah böyle günübirlik turizm, işte bumbulu evlerin, otellerin olduğu. Yani insanlarımızın, bakın bu sadece Çekmeköy değil, belki Türkiye'nin her yerinden insanlar oraya biz getireceğiz. Bakın burada arkadaşlar not olarak vermişlerdi. Biz ne kadar ambulans servisi yaklaşık vermiştik? 7000 vatandaşımıza bakın 7000 ambulans, 500 cenaze nakili, 7500 adet otobüs tahsisi bunlarla alakalı yaptık. Yani 7000 vatandaşımızın şu anda belediye olarak ambulans hizmeti vermişiz. Özürlü aracımız hariç, cenaze aracımız hariç. İlçemize tabii alışveriş. Biz sivil toplum kuruluşlarımız böyle bir çalışma başlattı. Yani şu anda bunun odalar var, işte buradaki esnaf odalarımız var. Kısmen böyle bir çalışma. İşte geçen hafta bana geldiler. İçinde bir iki arkadaşımız da vardı gazetecilerden. Şimdi onlar tabii o çalışmayı yapıyorlar ama bizim tabii öncelikle Allah nasip ederse şu anda mezarlıkların oradan Mimar Sinan girişinden başlayıp Hükümet Konağı'na kadar, oraya kadar çünkü o cadde yapılmış Şahin Bey ve Mimar Sinan. Oranın şu anda ihalesini Büyükşehir Belediye'miz Allah razı olsun yaptı, bitirdi ve başlayacak muhtemelen Şubat Mart gibi, çünkü tabii süre hani sezon itibariyle şu anda tabii başlaması mümkün değil. O caddelerimiz çünkü bizim Şahin Bey Caddesi maalesef birçok yerinde görüyorsunuz kaldırımlarla alakalı sıkıntılar var. Kaldırım inmiş şeye, yoksa hükümet konağına kadar olan kısım harika oldu.
Yani oranın kaldırımlar genişledi, şey çok güzel ama oradan yukarısı yani Doğa Park'a kadar olan kısım sıkıntı var. Orayı da inşallah Mimar Sinan'dan başlamak kaydıyla oraya kadar olan kısmı Allah nasip ederse şu anda ihalesi yapıldı.
Ne yapılabilir?
Bitecek.
İşte kaldırım.
Şahin Bey'deki genişletilerek yani halkın daha rahat oralardan geçmesini ve kaldırım ne kadar geniş olursa yani kademeli olursa merdivenden çıkışta rahatlar. Onun için orada şu anda tamamen aydınlatmasından, asfaltından kaldırımına kadar tamam oraların şu anda bu belediyenin etrafında olan kaldırımlar gibi yani özürlü kardeşlerimizin de bakın ilk defa İstanbul'da Büyükşehir'in uyguladığı bir kaldırım sistemidir. Özürlerin de çok rahat hatta yani gözü görmeyen kardeşlerimizin de oradaki basamaklarından kendilerinin çok rahat ilerleyebileceği bir basamak sistemini inşallah orada da en kısa zamanda başlayacağız.